Merhaba çocuklar. Yoğun talep üstüne üslü sayılardan başlıyorum anlatmaya. Daha sonra EBOB, EKOK, asal sayılarla ilgili konu anlatımlarını ekleyeceğim. Öncelikle üslü sayıların ne olduğunu kısaca bir hatırlayalım. iki üzeri üç. Küçük olan sayıya üs ya da kuvvet diyoruz. Bunları biliyorsunuz zaten. Büyük olan sayıya da taban diyoruz. Peki nasıl hesaplanır üslü sayıların değerleri? Üs kadar tabanı çarparız. üç tane iki var. Çarpıyorsunuz. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz olarak yazıyoruz. Bunların negatif sayıları var. Negatif üslüleri var. Onları bulalım. Negatif bir sayının çift kuvvetleri sonucu daima pozitiftir, artıdır. Tek kuvvetleri sonucu eksidir. Bunu unutmuyoruz. Bununla ilgili bir soru çözersek, eksi ikinin üçüncü kuvveti üç tane eksi iki demek. Şimdi çarpalım. Önce hiç eksi yokmuş gibi. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Tek kuvvetim olduğu için direkt işaretimi eksi olarak atıyorum. Diğer yandan çift kuvvetlerine bakalım. Negatif kuvvetin. Eksi ikinin dördüncü kuvvetine bakalım. dört defa eksi ikiyi çarpacağım. Eksi iki, eksi iki, eksi iki, eksi iki çarptım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altıyı yazdım. Çift kuvveti olduğu için dört, çift olduğu için işaretimi artı olarak koyuyorum. Üssün üssü, bu konu önemli. En çok şaşırdığımız konu başlığı. Üssün üssünde beşi yazıyorum. Üsleri çarpıyorum çocuklar. iki kere üç altı olarak yazıyoruz. Sorular içerisinde en çok kullanacağımız bölüm burası. Negatif üs eğer eksi bir ise bir sayının eksi birinci kuvvetini alıyorsanız sayıyı ters çevirin demektir. Hemen sayıyı ters çeviriyorum. Bitti. Çarpma ve bölme, onlardan bahsedelim. Üslü sayıların çarpmalarında üsler toplanır. üç ile beşi topladım. iki üzeri sekiz. Eğer üsler eşit, tabanlar farklıysa hemen ortak tabanda çar-, tabanları çarpıyorum. Üssü aynen yazıyorum. on iki üzeri yedi diye. Bölmede üstteki sayıyı aynen yazıyoruz. Alttaki sayının işaretini ters çeviriyoruz. Ama genel itibariyle üstler bölmede çıkartılır. Ortak tabanda beş üzeri sekizi yazdım. Bu artı altı dış yukarıya eksi altı olarak geçer. beş üzeri iki diye yazıyorum. Üsler eşitse tabanlar birbirine bölünür.
Üs aynen yazılır. on beşi üçe böldüğümüzde beş üzeri dört olarak yazarız. Bu üslü sayılarla ilgili soru çözümlerim var. Onları da ikinci videomda atacağım.